İş fikrinden yola çıkacağız. Maliyet analizinin de önemli olduğunu biliyoruz. Burada mentörlerimizden maliyet analizi, pazarlama, iş planına kadar süreçlerde sizlere destek olacağız. İş fikri dediğimiz şey, her şey bir iş fikri aslında. İnovasyon dediğimiz şey her yerde. Sürecin tamamına da bakabilirsiniz. Bir proses geliştirmeye de bakabiliriz. Bir işletmeyi başlatmak ve üstüne fizibilite çalışmaları gerçekleştirmek için gerçek ve kökenden değişmeyecek bir şeye ihtiyacımız var. O da iş fikri diyoruz. İş fikrinin smart olması gerekiyor. Smart olması için yaratıcılık içermeli, içerisinde diğer markalardan sizi ayırt edecek noktalarınızı mutlaka not almalıyız. Günceli ve teknolojiyi takip etmeliyiz. Öyle fikirler geliyor ki evet güzel olabilir ama güncelden çok uzak. Şu andaki dijital dünyadan çok uzak bir nokta için fikirler de gelebiliyor veya rakip analizi yapmadan gelebiliyor. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor menti görüşmelerimizde. Bir geliyorlar, benim fikrim dünyada tek. İşte mükemmel bir ürünüm var. Ürüne aşık olma diye bir durum söz konusu olabiliyor. Hiç araştırma yapmadan gelinebiliyor. Araştırma, rakip analizi hem piyasayı araştırmaları gerekiyor. Bu ürünle ilgili, kendi düşünceleriyle ilgili neler var? Hem de patent taraması yapmaları gerekiyor. Çünkü tüm süreci başlatırlar. Buna yatırım da gerekiyor. Sonuçta bir maliyet de var ve zamanlarını da ayırıyorlar. Ürünü çıkartmaya hevesliler. Ancak bir tarafta hukuki süreçte patente alınmış bir ürünle ilgili de çalışıyor olabilirler ki en büyük sıkıntı da orada başlar. Eğer ki var olan patentli bir ürünle ilgili çalışmaya başlamışlarsa tüm süreç çöp. Ayrıca mali olarak da davalık da olabilirler. Burada canları da yanabilir. Hem mali açıdan hem manevi açıdan. Dolayısıyla patent tarama, piyasa analizi, rakip analizi çok önemli. Patent nedir? Patent ticarileşebilir ürünlere alınacak bir belgedir. Yani burası diyelim ki kiralık bir yerdeyim ben. Buranın bir tapusu var. Ben her ay birisine kira ödüyorum. Dolayısıyla burası başkasına ait. Şimdi patent dediğimiz şeyde bir ürüne patent alıyoruz. O ürünün de bir belgesi var. Türk Patent ve Marka Kurumu buna bir belge veriyor. Bu ürün dünyada tektir, Türkiye'de tektir. Faydalı modelse 10 yıl kullanım hakkı vardır. Patentse dünyada 20 yıl kullanım hakkı vardır diye siz bunu belgelendirebiliyorsunuz.
Dolayısıyla satılabilir bir ürün olması açısından bakıyoruz. Mantıklı bir ürün olmalı. Yani piyasaya sunduğunuzda sunabilecek seviyeye gelebilmeli. Yani teknolojik açıdan üretilebilir bir fikir olmalı. Alımlı olmalı diyoruz çünkü kullanıcı dostu olmalı. Bir tarafının böyle elinize aldığınızda kullanmak istemelisiniz. Kimsenin görmek istemediği bir ürün yapmak istemezsiniz. Dolayısıyla tasarım açısından da düzgün bir ürün olmalı, rekabet edebilir özellikte olmalı ve tam zamanında piyasaya çıkabilir olmalı. Yani sizler girişimcilerle, mentilerinizle bir araya geldiğinizde de becerilerini mutlaka not almalısınız. Onların takıldığı noktada bak senin böyle bir aslında yeteneğin var diye onlara kendilerini anlatıyorsunuz aslında. Ayna gibiyiz. Oradan aldıklarımızı kendilerine başarı hikayeleri çıkartmak üzere kullanıyoruz. İlgilerini öğrenmemiz gerekiyor ki bunların doğru yere kanalize etmemiz de gerekiyor. Yani mutsuz olacağı bir işi yapmamalı. Bu bir iş modeli, iş geliştiriyorlar, kendi şirketlerini kuruyorlar, bir kurumsallaşma ve globalleşme sürecine giriyorlarken hem kendi ilgileri hem müşteri talepleri doğrultusunda ilerlemeliler. Bu ilgi konusu çok önemli çünkü iş fikirleri, şirketleri artık kendi hayatları oluyor. Bir süre sonra ev hayatları evet ama iş hayatları birbirinin içine girmiş oluyor. Dolayısıyla mutsuzluğu hayatını etkileyebiliyor. Mutlu olmaları için de ilgili oldukları ve doğru ürün, doğru süreç, doğru analizlerle, sizlerin desteğiyle başarıya gidecekler. Lean metodoloji dediğimiz şey zamana bağlı zarar analizi aslında. Süreç ürünü geliştirirken ne kadar uzun zaman alıyorsa sizin piyasada riskiniz o derece artıyor demektir. Lean metodolojide ise sürekli piyasaya çıkar, riskini az tut, kazancın belki ilk başlangıçta çok yüksek olmayacak ancak riskin de çok yüksek olmayacak ve bir an önce piyasaya girmiş olduğu için de artık kazanç gelmeye başlayacak ve sürdürülebilirliği hususunu daha güçlü olarak devam ettirecek. Etkisi bakımından yine güçlü alanları fırsatlarla birleştiriyoruz. Olumsuzları da tehditlerle gelişmeye açık alanlar olmak üzere birleştiriyoruz ve bunların mutlaka altını doldurmalarını, bunu masa üstünde çalışmalarını istiyoruz. Kendilerini görmelerini, ayna gibi burada kendilerine bakmalarını istiyoruz. Göremedikleri birçok unsuru burada kendileri karşılaşabiliyor ve farkındalık oluşturabiliyorlar.
İş fikrini geliştirdikleri zaman hemen işte neye ihtiyacı var? Bunun analizi gerekiyor. İş fikri dediğimiz şey bazen bir kalemdir. İnovatif, farklı özellikte bir kalem veya bir defterdir. Mesela geçtiğimiz senelerde bir ürün çıkmıştı piyasaya. Bir defter. Bu defterin içerisine yazdığınız zaman yazılarınızı yazıyorsunuz. Sonra telefonla QR koduyla ilgili notlarınızı cloud'a atıyorsunuz. Peşinden de defteri mikrodalga fırına atıyorsunuz ve bütün yazılar yok oluyorlar. Bu tarz bir ürünle de gelebilirler veya ben bir bilgisayar yapacağım veya ben IoT sistemiyle, nesnelerin internetiyle ev içi akıllı sistemler geliştireceğim diyenler olabilecek. Yani işin spektrumu çok geniş. Düşük bütçeli olanlar çıkabilir veya çok yüksek bütçeli olanlar, büyük bir yatırıma ihtiyacı olanlarla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla bu yatırım giderlerini göz önünde bulundurmaları, bütçelendirmeleri, neye ne kadar ihtiyacı var, reel bir analiz yapmalı ve bununla ilgili kamudan mı destek alacak, yatırımcı görüşmelerine mi çıkacak, yurt dışı mı, yurt içi mi hibe desteklerinden, teşviklerinden faydalanacak. Bu çok önemli bir husus çünkü özellikle sağlık alanındaki ürünlerle ilgili başlangıçtaysa fikir, girişimci, biliyorsunuz çeşitli belgelendirmelere de ihtiyaç var. Yani sadece iki boyutlu çizimini yaptırdınız, üç boyutlu modelini yaptırdınız, prototipini ürettiniz ve son ürünü de belki çıkarttınız ama yarın piyasaya çıkamıyorsunuz. Bunun bazen hücre kültüründen başlayan, hücre kültür testleri, hayvan deneyleri ve klinik araştırma süreçlerine gidebilir. TİTCK'dan, bu bir tıbbi cihazsa, Türkiye Tıbbi Cihaz Kurumu'ndan belgelendirmeleri gerekebilir. C belgeleri, çeşitli sertifikasyonlara ihtiyaç olabilir ki bunlar çok büyük giderlere maliyet kalemi alacak hususlar. Dolayısıyla yatırım giderleri hususunun altını çiziyoruz. İşletme giderleriyle birlikte bunları öngörmeliler ki şirketleri bu iş fikirleriyle beraber sürdürülebilir olsunlar. Yarın vazgeçmemelerini sağlayacak sebep işte burada yatıyor.
Motivasyon kırıklıklarına yol açmamak için ya ürünlerini hızlıca pazarlayacaklar, ya sağlam bir yatırım bulacaklar, ya bu proje başvurularını, hibe teşvik desteklerine hızlıca başvuracaklar ki personel istihdamını, bu işletme giderlerini sübvanse edebilsinler ve bir sonraki gün ben bunu yapamıyorum, vazgeçtim deyip ülkemiz adına negatif etki yaratmasınlar. Bugün yaptığınız iş çok kıymetli. Yarın için Türkiye'de nelere destek olalım noktasında bu proje geçsin, bu proje geçmesin diye siz TÜBİTAK'ta da bazı görevler alabilirsiniz. Veya bir yatırımcı danışmanı olabilirsiniz. Yatırımcı danışmanlığı, yatırımcının yönlendirdiği iş fikrinin mentörlüğünü yapabilirsiniz. Dolayısıyla girişimciyi, bu iş fikrini öyle güzel yönetmeliyiz ki Türkiye'nin geleceği için ve eğer ki bu globale satılabilecek bir ürün ise aslında insanlık geleceği için siz olumlu olumsuz karar veriyorsunuz, doğru yönlendiriyorsunuz ve dolayısıyla bizim için değil çocuklarımız için aslında burada bu işi yapıyoruz. Doğru bir şekilde yönlendirirsek, motivasyon kırıklıklarının önüne geçersek bu belki ihracat değerlerimizi arttıracak, belki yaşam kalitemizi arttıracak çok başarılı projelerin çok hızlı büyümesini, dikey limitte büyümesine yardımcı olabiliriz. Hadi bir an önce at bunu, piyasaya çıkart bunu noktasında da motivasyona ihtiyaçları olabiliyor. Oldu bu ürün, tamamsın deme noktası da bazen bize düşebiliyor. Ama bu üretim, optimizasyon değerlendirme süreci işte sağlıkla ilgili bir ürünse mutlaka mutlaka buradaki test sertifikasyon süreçlerinde uyarı gerektiriyor. Yaptım, denedim diye gelenler olabiliyor. Asla böyle bir şey söz konusu olamaz. Bir etik başvurusu yapılmış olmalı. Etik başvurusu yapılmamış olan ürünlerle ilgili çalışma yapılamaz. Bunun süreçlerinde hayvan çalışması gerekiyorsa yapılmış olmalı, klinik araştırma yapılmış olmalı, TCK, izin belgeleri, çeşitli belgeler alınmış olmalı. Bunun mutlaka ve mutlaka fikri sınai mülki hak başvuruları yapılmış olmalı. Yani Türk Patent Marka Kurumu üzerinden Türkiye başvurusu, bir sene içerisinde de PCT başvurusuyla uluslararası arenada hangi ülkeler bizim rakibimiz olabilir? Bu ülkelerde de patent başvurularının yapılmış olması hususunu mutlaka ve mutlaka girişimcilerimize ifade ediyoruz. Patent taraması yapmadan da geliyorlar, var olan bir ürünle de gelebiliyorlar. O zaman işte fikir aşamasında durdurmuş oluyorsunuz. Durdurmak demeyelim, iş fikrini geliştirmeye yönlendiriyorsunuz.
Üretime geçmeden de başına gelebilecek çeşitli sıkıntıların olabileceği hususunu da onları uyarmak suretiyle yönlendirmiş oluyorsunuz. Yaptıkları çalışma dünya için yeni bir ürün geliştirilmesi de olabilir. Firmaları varken bu firmanın mevcut bir ürününün yeni bir modelini de geliştiriyor olabilir. Firmanın tamamen yeni bir ürününü geliştiriyor olabilir. Farklı bir segmentte yeni bir ürün gamını da eklemek istiyor olabilir ki şu anda biliyorsunuz işte tekstilcilerin tamamına yakını tulum ve maske üretimlerine girdiler. Hem kendi ürünlerini çıkartmanın yanı sıra bu segmentte ürün de çıkartmaya başladılar. Firma için yeni bir ürün platformu da oluşabiliyor bu alanda ve ülke için, ülkemiz için aslında çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Ürün